Bizi en yakınlarımız, aile içerisinde babamız, abimiz, kardeşimiz öldürüyor. Onlar bizim en yakınlarımız. Eşlerimiz, sevgililerimiz öldürüyor. En çok güvendiklerimiz. Onların katline maruz kalıyoruz. Sebebi namus olsun, sebebi aşk olsun, sebebi kıskançlık olsun. Kararı erkekler veriyor. Kararı bu eril zihniyet veriyor. O yüzden o evin sınırlarından başlayarak, evin sınırını çizdiği dört duvardan başlayarak bizler iş yerlerine uzanıyoruz. İş yerlerinde emeğimiz yok sayılıyor. Eşit ücrete bile layık görülmüyoruz. En ucuz iş gücü biz oluyoruz. En büyük şiddete biz maruz kalıyoruz. Kazancımız bile üzerinde tasarruf yetkisine sahip olduğumuz bir kazanç değil. Çoğu çalışan kadının banka kartları eşlerinin, babalarının, kardeşlerinin elinde. İşte biz buna şiddet diyoruz. Kadının emeğinin sömürülmesi diyoruz.
Bi şiyara komîn dide jiyankirin em derkevin qadan.
Bi rastiya rêxistin û komînan ku herî zêde ji aliyê pergala serdest a mêr ve tê êrîş kirin, xwe parastina herî bingehîn e. Bi vê sedemê divê tek jinek jî bi rêxistin û tenê nemîne. Di jin divê li kampusan, li cihê kar, li nav zeviyan, li taxan, li gundan xwe bi tenê hîs neke. Divê nava komînê ku xwe de îfade bike, biparêze, cih bigire.